Güncel fon tavsiyelerine bakalım. Güncel fon tavsiyelerini de aslında 3 tane farklı risk sınıfına göre değerlendirmiş HDI Fiba Emeklilik. Bunların içerisinde belli oranlarda temkinli değişken, belli oranlarda atak değişken, dış borçlanma araçları, altın ve teknoloji sektörü. Biraz önce söylediğim gibi portföylerde belli oranlarda teknoloji sektörünü barındırıyor. Portföyler bu şekilde yer veriyor diye görüyoruz. Orta riskli ve yüksek riskli portföylerde %5 civarında bir şeyi görüyoruz. Teknoloji sektörü değişken görüyoruz. Altın ağırlığını %5 ve %10 olarak görüyoruz. İkisinin arasında farklılaşan birazcık daha temkinli değişkenle atak değişken arasındaki dağılım olarak karşımıza çıkıyor. Düşük riskli fon tavsiyesi ise birazcık daha emekliliğin sonuna doğru yaklaşan yatırımcılar için aslında değerlendirilebilir. Burada 52 yaş ve üzeri ağırlığında olan yatırımcılar, katılımcılar özellikle birazcık daha temkinli değişken fonları alıp buna dair bir portföy oluşturup birikimlerini birazcık daha volatiliteden, dalgalanmadan koruyabilir. Bu şekilde bir portföy dağılımı önerilmiş HDI Fiba Emeklilik Haftalık Bülteni'nde. Bunların getirilerini de buradan takip etmeniz mümkün. Genel olarak baktığınızda uzun vadeli getirilerin hem mevduat üzerinde getirdiğini hem de stabil bir getiri olduğunu görüyoruz aslında. Ağırlıklı olarak %58 düşük riskli portföyün getirisi, %68 orta riskli portföyün getirisi ve %73 de yüksek riskli portföyün getirisi olarak karşımıza çıkıyor. Yılbaşından itibaren baktığımızda da karşılaştırmalı getirilerde özellikle mevduat, BIST 100, altın ve dolar TL'ye karşılaştırmalı olarak baktığımızda BIST 100 dışındaki diğer kalemlerin hepsini ve portföylerin geçtiğini görüyoruz. Bu anlamda da başarıyla yönetilen, başarıyla oluşturulmuş portföyler. Eğer neye yatırım yapacağınızı bilmiyorsanız, bununla ilgili bir yönlendirmeye ihtiyaç duyuyorsanız bu tarz portföyleri incelemenizde, bu tarz portföyler üzerinden bir dağılım oluşturmanızda fayda var diye düşünüyorum. Fon tavsiyesinin içerisindeki fonların detaylarını yine aynı şekilde bültenden görebilirsiniz. Burada genellikle baktığımızda son bir aylık getirilerde biraz mevduatın altında getiriler söz konusu olabiliyor. Çünkü hani son bir ayda bayram etkisini de dikkate almakta fayda var. Ama uzun vadeli getirilerde oldukça güçlü getirilerden bahsedebiliriz. Bunları da detaylarıyla bültende inceleyebilirsiniz. Bu arada bültenle ilgili de bir hatırlatma yapalım. Bültende de yani sadece HDI Fiba Emeklilik katılımcılarına verilen bir bülten değil. Bunu internet üzerinden, HDI Fiba Emeklilik internet sitesi üzerinden de izleyebilir ve inceleyebilirsiniz. Bunun üzerinden de bakıyor olabilirsiniz.
Bir diğer fon paketi detayına baktığımızda birazcık daha risk düzeyinde değil, birazcık daha varlık ayrımında bir fon paketi görüyoruz burada. 4 tane fon paketinden bahsetmek mümkün. Bir tanesi karma, bir tanesi döviz altın, bir tanesi hisse, diğeri de faizsiz. Eğer ben sadece döviz altına yatırım yapmak istiyorum diyen yatırımcılar için aslında döviz altın paketi, hisseye yatırım yapmak istiyorum diyen yatırımcılar için hisse paketi, birçok ürünü bir arada barındırsın ve hepsinde eşit ağırlıkta bir dağılım yapsın diyenler için de karma paket karşımıza çıkıyor. Katılım esaslı olarak da birikimlerini değerlendirmek isteyen yatırımcılar için de faizsiz paketi karşımıza çıkıyor. Uzun vadeli getirilerine baktığımızda burada kıyaslamalı getirilerini de görebiliyorsunuz. Özellikle karma paketin mevduatın üzerinde getiriyi sağladığını görmek mümkün. Döviz altın tarafına baktığımızda da %55 ile altınla dövizin %50'şer getirilerini geçtiğini burada görmek mümkün. Hisse tarafına baktığımızda da hem BIST 100'ün de üzerinde getiriyi sağladığını hem son bir aylık dönemde hem yılbaşından itibaren hem de son 12 aylık dönemde bu getirileri yatırımcılarına sağladığını söylemek mümkün diye neticelendirebiliriz. Faizsiz tarafına baktığımızda ise burada uzun vadeli getirilerde kâr payı üzeri getirinin sağlandığını görüyoruz. Bütün bunları aslında şunun için anlatıyoruz. Dediğim gibi yani özellikle BES tarafında birikimleri yönetmek çok önemli ve birikimleri yatırıma dönüştürmek önemli. Çünkü BES önemli bir yatırım aracı ve bu yatırımdan faydalanmak için, en iyi şekilde faydalanmak için doğru portföyleri oluşturmasında fayda var yatırımcıların. İşte bunları oluştururken de bu tarz kaynaklarda yararlanmak oldukça önemli. Onu da söylemek isterim. Yine aynı şekilde fon getirilerini tüm detaylarıyla görebilirsiniz bültende. HDI Fibaemeklilik'in 11 tane portföy yönetim şirketinin tarafından oluşturulan ve toplam 43 tane OKS ve OKS dışı fonlarını görüyoruz. Bütün bunların performanslarını son bir aylık, 6 aylık, yılbaşından itibaren ve yıllık performanslarını inceleyebilirsiniz. Burada mavi olarak gördüğünüz fonlar kendi kategorisinde birinci sırada, yıllıkta ilk sıralarda, birinci veya ilk sıralarda olan fonlar olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da o şekilde değerlendirebilirsiniz. Oldukça fazla kendi kategorisinde iyi olan fondan bahsetmek mümkün. OKS tarafı için de aslında bir fon önerisi var. OKS tarafının için de bir fon tavsiyesi HDI Fibaemeklilik tarafından sunulmuş durumda. Bunun üzerinden de OKS'yi değerlendirebilirsiniz. Burada iki tane fon tavsiyesi karşımıza çıkıyor. Bir tanesi faizsiz, bir tanesi geleneksel. Ve burada baktığımızda da getirilerin yine %100'e yakın, özellikle OKS fon tavsiyesinde, faizsiz fon tavsiyesinde de %50 civarında getiriler görüyoruz. Burada enflasyon üzeri getiriyi OKS fon tavsiyesinde görmek mümkün. Kâr payı üzerinde getiriyi de OKS faizsiz fon tavsiyesinde görebiliyoruz.